Yönetim kurulunda aldığımız kararın e, kamuoyunu aydınlatma platformuna öncelikle bildirilmesi gerekiyordu. Ancak ondan sonra bir açıklama yapmamız mümkün olabiliyor biliyorsunuz kanunen. E, resmi internet sitemizde bu konuda bir kamuoyuna duyuru yayınlandı. Aynı şekilde Galatasaray Televizyonu'ndan da canlı yayında bir kamuoyuna e, duyuru yayınladık. E, çok kısaca söylemek gerekirse bugün toplanan yönetim kurullarımız son günlerde gelişen ve futbol takımımız ve kulübümüz üzerinde e, yoğunlaşan spekülasyonların sonucu e, ciddi anlamda kulübümüze ve takımımıza zarar oluştuğunu e, gözlemiştir. Bu zarara bir, bir yerde durdu demek gerekiyordu. E, o yüzden e, bu yönde bir karar aldık. E, biliyorsunuz Sayın Terim'e iki yıllık bir kontrat önerimiz oldu. Ancak e, bu önerimiz kabul görmedi. Dolayısıyla biz de e, ileriye dönük bir araştırma içine girmek durumunda kaldık. Onun dışında Galatasaray Kulübü'nün e, çok eskiye dayanan gelenekleri ve görenekleri vardır. Üzerimizde oluşan bu spekülasyonlardan bu geleneklerimizin zarar görmeye başladığını hissetmeye başladık. Aynı şekilde Galatasaray'ın çok uzun yıllardan beri oluşmuş bir yönetim hiyerarşisi vardır. Bu hiyerarşinin kuralları, katmanları ve iletişim tarzı çok net ve belirgindir. Bunun da dışına çıkıldığını hissettiğimiz zaman değerlerimizi koruma açısından böyle bir karar almak zorunda kaldık. Umarım gerek Sayın Terim'e, gerek kulübümüze ve takımımıza hayırlı olacak bir karar olacaktır. Sayın Terim'e de e, milli takımdaki başarılarında çok görev görevlerinde başarı diliyoruz ve hepimiz Galatasaraylı olarak onun başarılarından ayrıca gururlanacağız.
Başkanım, taraftarların çok öfkesi var sosyal medyada şu an. Fatih Terim görevden ayrılmasıyla ilgili.
Olabilir. Aynı şekilde sosyal medyada çok ciddi teşekkür ve tebrik mesajları da alıyoruz. Soru almayacağım. Çok teşekkür ediyorum.